TanTan T V'den hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar Call of Duty Warzone serisinin beklemiş olduğumuz dördüncü sezonu geldi ve dördüncü sezonunda biz kazanmaya devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bu videomuzu çekerken altı yüz on beş aboneyiz. Darısı bin aboneye diyelim. Bizi abone olup destekleyen, yeni videolarımızı izleyip abone olan arkadaşlarımıza da sonsuz teşekkürler ediyoruz. Bugünkü oyunumuzda arkadaşlar Murat abimiz, Arda ve Hilmi kardeşimizle çok güzel bir oyun attık. Yeni sezonda kaldığımız yerden başladık. Bu sezon, bu sezonda arkadaşlar yepyeni görevler, yepyeni silahlar var. Umarım videolarımızda bunları size yansıtmayı başarabiliriz. O zaman hep beraber maçımıza geçelim. İyi eğlenceler, iyi seyirler.
Silah sağ tarafa orası.
Adam var.
Clear to engage all targets.
Nerede abi?
Sağ çaprazı burada var. Şu evde var.
Bizim buradalar.
Şu evde çatıda var adam. Birine bayağı vurdum, zırhını kırdım. İndir biri. Bu bitti. İşaretimdeki evde bir daha var. Çatıda. Zırhını kırdım çatıda adam. Zırhını kırdım. Silah yok mu ya?
Nerede adam? Ben görmedim. Bana sıktı hatta.
Barış abi üst kata girdin mi?
Ben
Ee, adam var burada.
Değil mi?
Hayır.
Ben de orada yine çıkar.
Lavuk sis attım, kenara oturdum. Beni görmedi yukarı. Çık. Adam sağda bizim şeyde işa, e, görevdeki evde galiba.
O.
Murat abi sen mi kırdın camı?
Biri sol çaprazdan bir ses vardı. Bizim indiğimiz tarafta.
Next objective located.
Tamam, ben size silah aldım.
Aa, A T V'yi alıp kaçtı çocuk.
Bir şey söyleyeceğim, oraya helikopter mi çağıracaksınız?
Çağır abi helikopteri. Aynen çağır abi çağır.
O ne oluyor şimdi?
Bu yeni görev.
Şimdi hepimize blueprint gelecek.
Roger. Bird is coming in for deposit.
O para mı veriyor bize?
Aynen. Yok şey blueprint verecek silah şeyi.
Biz oraya gelmemize gerek var mı?
Yok yok yok. Şimdi Murat abi onu şey bindirecek bu kadar.
Ben, ben o zaman çatıya çıkayım abi.
Gas is moving. Bag is set. Bird is ready for deposit.
Attı abi. Aa
A X elli.
Enemy U A V overhead.
bak sniper verdi. Aynen sniper'a verdi.
Contract's done. Your payout
Bir de para verdi.
Nerede?
has increased.
Oo çok iyi para verdi.
Oha ne para verdi be. Ye paraya bak.
Silah nerede peki?
Şeyde ya, ana sayfada açıldı işte.
Şu an kanka o. Aynen. Çıkıyor mu adam?
Hayır, e, T V'ye doğru gitti. Göremedim. Ya atladı ya gitti artık. Aa araba geliyor.
Güzel gördüm.
Gelsin roketim var. Atladılar atladılar arabadan.
Oo T V'deki sıktı.
Yok T V'de değil şunda mavide çatıda.
Şey mavideki
Şurada
Biri ölmedi
aynı.
var.
ama. Biri ölmedi. Biri indi. Şu duvarın arkasında.
Burada atla ondan.
Mavili çatı yelek sıfır. Ama diğer adamlar diğer adamlar yaşıyor ha.
O duvarın arkasında biri indi bu arada.
Yaşıyor diğer adamlar.
Friendly U A V overhead.
Mavi çatıda.
Çatının canı çok az.
Birini aldım.
Çatının canı çok az.
İncirledim onu. Çok indi.
Tamam. Abi ben sana doğru geliyorum.
Aa burada Barış abi, Barış abi arkanda. Ya of ya. Kaldırmış bu adam.
Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy.
Bir kişi kaldı benim yanımda. Ben kendimi kaldırıyorum İlmi, bana gelmeyin. Solumda adam var.
Allah! Lan.
Bu neydi ya? O neydi kız?
Ölen var mı?
Var var.
İkimiz ölen.
Arda gitti de paramız da yok.
Aa bu Grow ne kadar iyiymiş ya.
Ya şu avgu vermeyin ki kardeşim. Avguyla oynayamıyorum ya.
Bir şey söyleyeceğim, paramız yok değil mi? Aynen.
İşaretledin ya kırmızı. Ağaçların arasından attım adama.
Aa, Store'a gidersek şu an Self Revive bedava.
Alın abi.
Free sale.
Beyler. Evet evet.
Gidelim.
Self Revive bedava şu an Store'a.
Sadece self revive mi bedava?
Aynen kanka. Diğer sekiz yüz lira U A V falan mesela.
O da bir dakika galiba.
Şuna gidelim. Aynen şuna gidelim. Şu daha iyi.
Enemy U A V overhead.
Hey, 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 hey.
Ha U A V falan da alırız.
Enemy U A V overhead.
sekiz.
Adam var mı? Barış abi görebilirsin.
Çatıda yok.
Ben spora doğru gidiyorum.
Ben store'a bakıyorum çatıdan.
Enemy U A V overhead.
Tamam.
Ney bedava orada şimdi?
Self revive bedava abi.
Enemy U A V overhead.
U A V de sekiz yüz dolar mı ne? Gel gel alalım.
Hayır, nerede bedava olduğunu nereden anladınız?
Enemy U A V.
Nerede yazdı?
Friendly U A V overhead.
Üstünde, üstünde yazıyor çünkü ben bir kere daha almıştım, o kadar alamamıştı hatta.
Bak.
Aldım bir tane şöyle. Gaz maskesi alıyorum.
Kendini kaldırma beleş mi şimdi?
Aynen beleş, çabuk alın.
Geliyor.
Benim var.
Gaz maskesi de aldım ben.
O gaz maskesi de mi beleş?
Yok onlar altı yüz dolar falan çok ucuz kanka, çabuk alın. Gidelim kıyalım biz de.
yüz dolarım var.
Enemy U A V overhead.
Kurşun kutusu, kurşun kutusu alabilir misiniz? Kurşun kutusu. Para yok bende.
Bende de yok.
Çekilin oradan.
Ben, ne kadar kurşun kurşun kutusu ne kadar? Ha aldım tamam.
Lan az kalsın.
Aldım aldım. Atlayın helikoptere, zıplayalım yukarı. Atla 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 Barış abi.
Vay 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 vay.
Barış abi atla atla atla.
Ne güzel bir şeymiş la bu.
Aynen.
Aa ya beleş. <laughs> Yele bir şey
Aa ya beleş. Sürede bitti.
Aynen.
Alan almıştır alacağını ya.
Şey ben kurşun kutusu atayım mı şimdi? Nasıl durumdasınız?
Abi
Be
Bir şey söyleyeceğim.
bence
benim iyi.
Yelek var mı yelek?
Yelek kutusu da alabilirdik de para yoktu işte. Orada hızlı davrandık, alamadık.
Ben atarım yelek yani şöyle.
Tamam.
Bende de beş tane var.
Araba.
Ben de atayım şöyle.
Tamam, teşekkür ettim.
bende daha var yani yelek daha şeyse.
Kurşunların sıkıntısı atabilirim.
Şimdi şu
Ben de yüz altmış.
Gas is closing in.
mavidekiler ne oldu abi?
Relocating the safe zone.
Şey kırmızıdaki
Abi kırmızı.
O senin işaretlerin tamam.
Tamam.
Ne oluyor ya?
Ben bastım. Ben bastım. Ya, yanlış değil.
savunma sistemi.
Mora mı iniyoruz?
Çalışıyor mu diye bak. Aynen. Helikoptere atalım mı? Roket roket falan var.
Morda birileri var. Morda birileri var.
Adam var. Adam var aynen.
Ha, dön dön dön.
Biraz nereye aynı yere geçer. Ben bizim çatıya aynen.
Buraya inelim.
Ya
Ya da şuna da gidebiliriz. Tam önümüzdeki.
Oğlum bu yeşil aynısı zaten.
Şu, şu alanda mı? Şuna gidelim o zaman.
Alanda.
Alanda.
İn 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 in.
Aa atlayın.
atla.
Çatı temiz. Çatı temiz galiba.
Mavi. Hadi mavi çatı.
Aynen temiz burası.
Adamın roketi çok kötü gitti bu arada.
Mayınımız varsa şuraya koyabilir miyiz?
Benim var... Aa, yokmuş. Lan yok.
Kanka ben helikopterin atlamadan önce şey yaptım.
Hallederiz.
L bire basılsın. Belki o etkili olmuştur. Ha gördüm.
Our team's in the safe zone.
Ulan kimse kafasını koyuyor. Zırhı gitti. İncir o. Şuradaki incir. Aparsın.
Kaldırdı ya.
Roketimiz yok değil mi?
Yok.
Hoş geldin.
Yani oraya gitmiyor.
Oo, şurada da biri var.
Abi maviden bize bakıyorlar. İncir o. Mavideki bir daha incir. Ama işte vuramıyoruz ki açı yok.
Mavinin morda da bir takım var. Dört kişi.
Biz Arda ile maviye bakıyoruz. Siz mora bakın.
Mor yelek gitti üsttekinin de çok uzak abi orası da.
Aa, şey var. Helikopter var.
Şurada var ya. Mayınımız varsa şey yapabilir miyiz?
Adam...
Aa öldü.
Şöyle koyalım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Arkalanmıyor.
Bunlara hiç sıkmaya gerek yok biliyor musun? Keskin nişancımıza yazık, adam düşürüyorsun kaldırıyor.
Oo. Aynen öyle doğru.
Bir de çok uzak
Ben daha iyi.
Aa, zırhları gidiyor ama abi.
ya, adam vuruyorum.
Öyle düşün.
Evet, tabii sadece o gidiyor işte.
Avantajlı var. Yani.
Ben, aa bak kaşıyor sağ tarafı. Aa evet var.
Oy.
Tapped!
Bize gelmesin de.
Fena vurdum.
Kimsede mayın yok mu ya?
Ben içeriye koydum iki tane.
Bende yok.
Bir asansöre bu kapının köşe şey.
Ha okey. Okey okey abi eyvallah.
Hani bir de asansörün ağzında var.
Abi şunu biraz şöyle atabilir misin?
Beyler stadyumda adam var. Stadyumda takım var.
Abi şuraya abi.
Nasıl?
Şöyle koyabiliyor musun?
Şuraya mı mesela?
A aynen.
Çünkü dönü dönüşte
Biri indi.
Buradan
şey oluyor ya.
Bunun arkasına indi.
aynen.
Birinin üzerine vurdum.
Birini düşürdüm. Ben de düşürdüm morda birini.
Tamam.
Ama kaldırıyor abi işte.
Aa evet içeri girin içeri girin. İçeri girin.
Camdan da uzaklaşın.
Aynen. Barış abi de geldi.
Ready to move, yeah?
Biri indi gördün mü? Orada bir
Aa şurada adam.
Making a move.
Şurada da adam var.
Stor'da adam var.
Şurada da adam var.
Şuradan gel ya.
Target right here.
Kanka vuramadım. Ben çöpe attım.
Enemy cluster strike incoming.
Ay ananızı ya.
Take cover. Gas is inbound.
Abi içeri girin ha.
Enemy U A V overhead.
Aman dedim.
O ne öyle? Kaç tane?
Barış abi tam arkasına bak.
On the move.
U A V entering the A O.
Arda burada adam. İçeri kaçtı. Şuraya.
Geliyorum size doğru.
Hostile dropping into the area.
Oo şurada ne mermiler var ha.
Watch the skies.
Murat abi neredesin?
Murat abi.
Dur dur tamam.
Bak şurada adamlar sarıda.
Kendimin üstüne aldı abi.
Already looted.
Be advised, U A V is
Watch for hostile activity.
İçeride
bingo fuel.
Kaldırdı arkadaşını.
kaldırdılar.
R T B for resupply.
Kapıyı kapattılar.
Bombanız var mı? Bombanız varsa basalım ya. Bomba atın içeriye basalım. Flash falan.
Attım ben bir tane de.
Flash var mı?
Yok.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Roket at.
Ece... Bir şey söyleyeceğim bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Bende var bende var atacağım.
Bir daha var. Filmi.
He. Birini alayım dedim de alamadım.
Arda.
Tamam aldım aldım aldım. Aldım aldım.
Control your fire!
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Yelekleri hemen alın. Yelekleri alıp basın.
Aynen aldım ben.
Friendly U A V overhead.
Şurada gaz maskesi var.
Hı.
Hatta
Arkamızdan girebilir.
bu sağımızdan girdi.
Sağımızdan da girdi.
Burada burada beyler.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Hilmi'nin oraya gidin.
Drop'ta adam var.
Hilmi'nin oraya gidin. Hilmi destek.
Abi buradan evet evet görüyorum ya.
Karşıda bak. Karşıda adam var. Karşıda adam var. Şurada.
Nasıl geçeceğim oraya?
Tam şurada. Gazla birlikte gidebilirsiniz aslında ama onlar keser. sekiz
Çatıda da var, çatıda da var.
Arkamızdakiler var ya kanka.
Arkamızda çatıda. Burada adam var.
Şuraya, aha solda da var.
Bir saniye ayrı kaldık ya.
Bravo Barış abi. Barış abinin orası çok iyi beyler bu arada. Çok dağılmıyor.
Evet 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 evet.
Hilmi gel. Kanka dikkatli ol.
Got gas moving in.
Benim ekranı gördün mü Arda? Şey.
Abi göremedim vallahi ya.
Sniper'ı açtım. Bir çektim o şeye. Oradaki sniper'a düştü.
Lan nereden? Arkamdan vuruyor. Murat abi solda.
Soldan, soldan. Solda Hilmi solda.
Arkanda arkanda inme.
Nerede?
Arkamdan vurdu.
Ha.
U A V basın isterseniz.
Yok bende. Gitmeyin gitmeyin.
Yeleğe gitti.
Tamam. Hilmi orada gördüm.
Tamam abi bir gösterme.
Bomba at, bomba at, bomba at, bomba at. Çok güzel. Murat, Murat abi, Murat abi tutun. Ha orada biri daha var Hilmi. Hilmi'nin önünde abi geliyor.
Burada geldi. Burada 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 burada. İşaretledim.
You're all that's left. Get it done.
Benim kulağım var.
Yok yok, yok kapalı biraz.
Hadi ya.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Barış abi şu çatıda adam var. İşaretlemiyorum ki ha şurada.
yedi kişi kaldı.
Zırh basmayı unutma abi.
Çok kötü oldu ya.
Allah ya.
İşte oradakini basmayacaktınız siz.
Paran da yok.
Burada duracaktık. Onlar bize gelecekti zaten.
Abi zaten ba- basmadık ki duruyorduk.
O
Adam çıkınca çatışmak zorunda kaldık.
ben öndeydim ya. Şey solunda dedim ben döndüm karşı karşıya
A- a- Ba- Barış abi
Bir dakika bir dakika bir dakika
kaldık.
yürüdüğün tarafta da adam var.
bir dakika.
You've got gas moving in.
Şurada adam var abi iki kişi.
Sepette.
Biri de alandan şuradan geliyor abi. Şuradan geliyor.
Birisi kulaktan geldi.
Tam önünde çatışıyorlar abi şöyle.
Evet. Gitti.
Sol çapraz.
Ha, önünde.
Enemy U A V overhead.
Görüyor.
Enemy dropping into the A O.
Abi en sağdan biri gitsen nasıl olur?
Vursunlar onlar birbirlerini ya.
Aynen aynen.
Dört takım yedi kişi.
Altı kaldı. Altı.
Solunda biri var. Bence yakın mesafe takıl abi. Tam solunda adam var.
You've got gas inbound.
Arkaya bakacak Barış abi.
Safe zone relocated.
Üç takım altı kişi.
Got gas moving in.
Abi gaz yürümeye başladı.
Only five remain. Finish the job.
Abi yukarısına bak, o, o şey var ya. O gözüken şey yukarıda. O yukarıda. Üç takım dört kişi abi.
Oh oh oh.
Biri iki kişi, diğerleri birer.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Ha gördün abi, biri sağ aynen. Uzaktaydı ha. Bir, ay soluna indi biri.
Gas is closing in.
On numara. O kendini kaldırabilir ama. Alan geliyor bir aynen.
İbni Allah'a bak ya.
Abi birinde İki
Maymun ya.
Harbi oynak.
takım üç kişi abi. Onlar iki kişi, sen birini düşürmüştün. Kaldırdı mı? Hadi be Barış abi be. Aha. Hadi abi birebir.
Gas is moving in. New safe zone located.
Abi arkana verecek alanı. Barış abi.
Gas is closing in.
Abi bakıyorum.
Ah. Abi arkana verecek alanı. Boş ver Barış abi. Aa, kendini kaldıracak hadi. İşte bu be.
Solid work. That's how you get it done.
Biliyorsun ya.
Adam olun oğlum, adam olun.
Vallahi.
Stratejist konuşuyor burada.
Vallahi. Vallahi hissettim biliyor musun?
Sadece
Ağzımı açtım ya.
<laughs>
Ağzımı açtım.
sadece şunu söylüyorum. Geldim ve kazandık. Nokta.
<laughs>
On numara.
Ya baba bir şey söyleyeyim mi? Bak bu yeni sezonda bizi engellerler yani. Böyle olmaz. Çocukların da oynaması.
Engel tanımıyoruz.
Olay oydu ya.
Yeni sezonda galibiyete doymuyoruz adeta. Showtime. Güzel galibiyet oldu. Herkesin eline sağlık.
Eyvallah, teşekkürler abi
Eyvallah.
Hemen WhatsApp'tan bana güzel bir görselleriniz.
tekrar.
<laughs>
Arda sen benimkini at hemen.
Bir şey söyleyeceğim. Hilmi'nin şeyi var mı? Ee, ses ayarı acaba yapılı mı?
Var abi gel.
Bak
Ama.
Tamam. O zaman bir sonraki videoda görüşünceye dek arkadaşlar kanalımıza abone olalım lütfen.
zaten o o
Teşekkür ederiz please.
şeyi de çıkarırsın zaten.
Niye abi?
Ee, ben geldim galibiyet aldı kısmını kız çıkarırsın zaten.
Tabi tabi orayı keseceğim.
Şıma- şımarmasın. <laughs>
<laughs>
Abi orayı çıkartırsan anlamı kalmaz ya.